Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Kutsiye'den on birinci bab doksan yedinci beyte geldik. Cin taifesine talimi tarikat hakkında. Cinlere de tarikat dersi veriliyormuş demek ki. İsmet Garip Hazretleri cinlere de tarikat dersi veriyormuş. Bu hususta bir bölüm var. Aziz cin kavmine verme inabe. Çün azdır istikamet hak kitabe. Te- tekebbür çok, girişirsin itabe. Meger salih ise eyle inabe. Hazer kıl kavmi candan gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Aziz cin kavmine verme inabe. Aziz, ey aziz kardeşim, ey aziz mürşid. Cin kavmine tarikat dersi verme. Çünkü azdır istikamet hak kitabı. Çünkü onların Kur'an-ı Kerim'in buyurduklarına istikametleri azdır. Cinler de bizim gibi İslam'ın emirlerine uymakla mükelleftir. Onlar Müslüman olanlar var, Müslüman olmayanlar da var. Cinler ekseri kendileri çok beğenirler. Fakat Ehlullah onları beğenmiyor. Bak Allah'ın kitabına çok az, çok azları uyar. Tekebbür çok, girişirsin itabe. Cin kavminde kendilerini beğenmek çok. Onlara tarikat dersi verme, siteme uğrarsın. Ya. Çünkü onlarda ben daha hayırlıyım illeti var. Evet. Bu kibri eritmenin çaresi nedir? İbadet, Allah'a secde etmek, Allah-u Teala'nın büyüklüğünü kabul etmek, kendinin küçük yok olduğunu bilmek. Meğer salih ise eyle inabe. Eğer cin kavmi salih kimselerden ise ona tarikat dersi verebilirsin diyor. Salih, iyi kimse. Hazer kıl kavmi candan gel gidelim cemali ve kemale seyredelim. Cin kavminden kaç, sakın, onlara uzak dur diyor. Nisadan aklı enkastır sülüke, itaat yok cidal üzere mülüke, cidaldir işleri her bir bölük, bölüke, heva nar meşrebi gelmez sülüke. Betterdir bil nisadan kaç gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Nisadan aklı ankastır sülüke. Bunların manevi yürüyüş hususunda akılları hanımlardan daha noksandır. Yani.
Tarikat işine kadınlar kadar akılları ermez. Niçin? İtaat yok. Cidal üzre mülüke. Cinler meliklere, başındaki idarecilere, yetkililere hep mücadele ederler, itiraz ederler, itaat etmezler. Cidaldir işleri her bir bölüke. Her bir bölükte, toplumda, grupta işleri cidal, kavga, gürültü, mücadeledir. Heva, nar meşrebi gelmez sülüke. Hava ve ateş meşrepli olan cinler seyir sülük işine gelmez. Cinler ateşten yaratılmıştır demek. Evet. Betterdir bil nisadan kaç gidelim cemali ba kemales. Cinler seyir sülük hususunda, manevi yol hususunda kadınlardan daha zor, kötü durumdadır. Düşük durumdadır. Evet. Böylece cin bölümünü bitirmiş olduk. on ikinci bab. Bu bab meşayih iddiasında olan kezzabın, yalancıların, fırak-ı dalle, sapık fırkaların ve müteşeyyihin alametleri ile, ile yani müteşeyyih kendini şeyh gibi gösterenlerin alametleri, kezalik meşayih kamilin, kamil mürşitlerin makamında olan meşayih nakısın, nakıs kimselerin ve mürşidi kamilin alametlerin beyan hakkındadır. Aziz dirsen bize aç bunda bir bab. Meşayih çok cihanda kimdir erbab? Dilersen agah olmak ana erbab, ahbab, şeriat fark eder bir bir irtiyab. Şeriatla zakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Aziz dirsen bize aç bunda bir bab. Aziz evladım, eğer bu mesele hakkında bize bir mevzu aç dersen, meşayih çok cihanda kimdir erbab? Ya alemde bir sürü şeyh var. Bunların erbabı kimdir? Bilmek istiyorsan, dilersen agah olmak, bundan haberdar olmak istiyorsan, ana ahbab, ey ahbabım, şeriat fark eder bir bir irtiyab. Şüphesiz yalancı şeyhler ile kamil şeyhler arasını şeriat bir bir ayırır. Ölçü şeriattır, sünnet-i seniyedir. Sünnet-i seniye olmayan adamda nur olmaz. Ondaki hal geçicidir, istidraçtır, nakıstır. Şeriatla zakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşit var bazı fasık bu cihanda. Şimdi o bozukların hallerinden bahsediyor. Ki teklif yok bize dirler nihanda. Şeriat yok işi bid'at yabanda. Bu fasıklar aduvullah nişanda. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşit var bazı fasık bu cihanda. Bu cihanda öyle fasıklar var ki, fasık yoldan çıkmış, kötülük işleyen. Teklif yok bize dirler nihanda. Gizli tarafta kendi adamlarıyla baş başa kaldığı zaman İşlerini görüp bizim üzerimize teklif, yani Allah'ın emir ve yasakları bize gelmez derler. Ya biz maksada eriştik, biz olgunlaştık, artık bizden emir yasak düştü, bizim namazımız kılınmış diyor hani bazı tayfeler. Bizim orucumuz tutulmuş, bizden haram helal diye bir şey sorulmaz derler. Ya böyle sapıklar çok. Efendimiz Aleyhisselam son anına kadar hasta olduğu halde bile namazını kıldı, değil mi? Kılınmasını emretti. İbadet düşer mi? Vefat edinceye kadar komaya girmedikten sonra namazı kılacaksın, zikredeceksin, oruç gelmişse Ramazan oruç tutacaksın. Değilse zaten komaya girdin bitti, artık her şey senden düşüyor. Ya. Şeriat yok, işi bidat yabanda. Bunların işleri şeriat dışı, din dışı, her şey yabani bidatlarla daldırmışlar, yoldan çıkmışlar, kitap ve sünnetle amel etmiyorlar. Ya. Bu fasıklar aduvullah nişanda, fasıklar Allah'ın düşmanlığı nişanındadırlar. Alametleri hep Allah'ın dinine düşmanlık. Fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşte böyle fasıklardan, dinsizlerden, sünnetten ayrılmışlardan kaç. Kaç ki Allah'ın cemaline ulaşasın. Velhasıl şeriatsızlık gördün mü oradan kaç. Şeriatsız zikir mümkün değil. Şeriatsız hiçbir şey hasıl olmaz. Adam şeriat yaşamıyor ama şeyh olduğunu iddia ediyor. Kadınlar yine ona gidiyorlar. Kalabalık cemaati varmış. E ne olacak? Ne diyor Efendi Hazretlerimiz? Caminin kapısına eşeği bağlasan, üzerine bu şeyhtir diye yazsan, onun da müridi olur. Millet bu kadar cahil. Bu zındıklar hevai nefse tabi' oluptur bir yerleri tamuy sabi'. Bunlar da cehlü fıskı bid'at ken şai' zuhur eder mi sırrullah rafi'. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu zındıklar hevai nefse tabi. Bu dinsiz adamlar nefislerin arzularına tabidirler. Şeriat bizden kalktı diyorsa bu adam zındıktır, dinsizdir. Nefsini ilah edinmiştir. Oluptur yerleri tamu-i sabi'. Bunların yeri cehennemin yedinci katıdır. Bunlar da cehlü, fıskı, bid'at kenşai. Bunlar da cahillik, fasıklık, bid'at yayılmış. Üstleri başları her tarafları bütün işleri bid'at kaplamış. Böyle olunca zuhur eder mi sırrullah rafi? Yüce Allah'ın yüce sırrı onlarda zahir olur mu hiç? Ne kadar yanlış düşünüyorsunuz. Adamı bidat kaplamış. Sen diyorsun bu adamda hal var, şu var, bu var. Ne acayip konuşuyor, ne acayip işte insanlara hitap ediyor, insanları etkiliyor falan filan. E şeytan da etkiliyor ya. Şeytan ordusu ne kadar kalabalık.
Ya ölçü geldi, ölçü. Şeriat sünnet-i seniyye. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Böyle sapıklardan uzak dur. Demek ki şeriatla alakası olmayan bir adamın marifeti olmaz, kemalatı olmaz. Onda bir hal varsa, bir şey varsa o insanları etkilemek için olan bir cezbe halidir, çekici halidir. Hani nasıl ki insanları mal satmak için veya başka bir şey yapmak için kendini, işini tanıtmak, beğendirmek için illa ona bir güzel bir taraf koyuyorlar. Bir avlayıcı taraf koyuyorlar. İşte bunlar da işlerini cazbe hale getirmek için, insanlara tattırmak için, insanları ikna etmek için bir şeyler yapıyorlar. Bu yaptıkları şey onun nesi oluyor? Hilesi oluyor işte bu. Avı oluyor yani. Bu kadar ona müsaade ediliyor. Ama onun karşısında Kur'an var, hadis-i şerif var, fıkıh var, ashab-ı kiramın hayatı var. Onlar adam almıyor. Öbür tarafta ne oldu işte benim kalbimde bir şey vardı, onu bildi. Ben bir şey düşünüyordum, o düşündüğüm şeyi bana söyledi. Veya bana bir dua okudu da iyileştim. E tamam da Allahu Teala nasip etti o işi. O adam belki orada sebep oldu. Öyle ya, şimdi adam doktora gidiyor. Doktor namazını yazın bir adam. Verdiği ilaç şifana sebep oldu. Şimdi doktor doktor imansız olduğu halde diyelim bir Rum doktora gittin. Adam verdi bir ilaç, iyileştin. Şimdi doktorun dinine mi gireceksin yani? Akılsız herif. O ilaç Allah'ın verdiği tesirle oluyor. O adam orada aracı. Dolayısıyla kafirlerin sanatı, ne bileyim tıbbı, şusu busu bizi etkilememesi lazım. O ilim Allah'ın verdiği bir fırsattır, nimettir. Onu kullanan nereye kullanıyor? İyiye kullanırsa, iman sahibi ise sevap kazanacak. Kötüye kullanıyorsa günah kazanacak. Bu böyle. Nimet alem Allah'ındır. Bütün ilimler peygamberler tarafından öğretilmiştir. Sanatlar, ilimler, her şey Cenab-ı Hak ehline onu ulaştırmıştır. Böyle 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 üzerine ekle ekle tecrübe ede de bu hale geldi. Şimdi bak durdu. Virüs vurdu durdu. Ne oldu? Avrupa yanıyor. Amerika kaynıyor. Çin dünyanın en, değil mi? Güya sanayide, ekonomide, şunda bunda iyiydi. Ne oldu? Bir anda tırık durdu. Bak. Hiçbir şeye güvenilmez. Allah-u Teala'nın rızasından ayrılmayalım. Bir yerde bu musibet bela varsa oradan çıkmayın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada namazınızı kılın. Orada şehit olun. Şehadet mertebesi var. Oraya girmeyin diyor. Girip de bulaşıklığa gitmeyin. Oradan kaçmayın. Kaçan savaştan kaçmış gibi günahkar oluyor. Ha? Orada dur. Oradan kaçarsan başka yere bulaştırırsın. Avrupa'da adam hasta oluyor, geliyor Türkiye'ye. Ne işin var Türkiye'de? Avrupa'ya gidiyordun yani. Kal orada. Ya şimdi geri gelmek istiyorlar ama geliş kapandı. Biz söylemiyor muyuz kardeşim? Ezan okunmayan yerde ne işin var? Adam elini yıkamıyor, fare yiyor, hınzır yiyor, pislik yiyor.
Adam ineğin pisliğini yiyor. Bunlara daha büyük mikrop çıkacak. Daha büyük bela gelecek. Böyle görünüyor. Tövbeden kurtaracak. Cenab-ı Hak ehli imanı, ehli sünneti muhafaza eylesin inşallah. İslam alemini muhafaza eylesin. Belaları küffarın üzerine çevirsin inşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin.